Geldi. Hop bak. Arkaya doğru denge adımı atacağız önce. Bu. Bu adımı yaparken adım adım parça parça gösteriyorum. Bu adımı yaparken kolunuzu açabildiğiniz kadar açın. Çünkü adamın kolu böyle uzun olabilir. Normalde burada biz dirsek vuruyoruz. Ama dirsek vurabilecek miyim? Vuramıyorum. Çünkü adamın kolu uzatmış buradan. Yani kolun kırık olsa yakın, yakın ol bana. Yakın oldu ben. Yakın olsa aynen. Buradan dirseği vururum. Ama bunun arkamda olduğu için adam nasıl olduğunu bilmiyorum bu konunun. O yüzden kendimi garanti altına almak için açabildiğim kadar kolumu açarak hoppa. Buradan vurdum zaten. Sonra koltuk altına diz, dirseğinin ön kol kasının kısmından değil de üstteki biceps kasının olduğu kısımdan yakalıyorum ki bu şekilde çevirebileyim o adamı. En fazla burada yapabileceği tek şey bana. Oradan vurur musun? Hop kapatırım kendimi zaten. Buraya yakalarım. İki elle beraber gel gidelim sen de. <laughs> Bir adımla atabildiğiniz kadar büyük adım atın çünkü dengesiz bir şekilde düşme ihtimaliniz var burada. Büyük adım her zaman dengeli bir adımdır. Bir, dirseğin üst kısmındayım. Burada yaparsam can acıyor mu çok fazla? Acımıyor. Buradan acıyor mu? Çünkü tam çevirebildiğim yer burası. Geldi. Hop bak.